dersimizin konusu inşallah teala haricilerden bahsedeceğiz. İlk önce haricilerden bazı kısaları bahsedeceğiz. Sonra tekfirin tehlikesinden bahsedeceğiz. Sonra tekfir hakkında bazı kaydelerden bahsedeceğiz ve en sonunda da. Ee, bu zamandaki e, hariciler kim olduğunu ve bunların fikirleri kimden geldiğini ve nasıl düşündükleri hakkından bahsedeceğiz. Allah Teala ayetinde buyuruyor ki laqad kana fi qisasihim ibretun li albab. Sizin için onların kıssasında, kıssalarında ve akıl sahipleri için e, kıssalarda onların kıssalarında ibret vardır. Dolayısıyla tarihte vuku bulmuş bazı kıssalarda, bazı olaylarda akıl sahipleri için e, ibret vardır. <gülüyor> <gülüyor> İbn Haldun rahimehullah teala diyor ki Allahu Teala insana e, iki tane akıl verdi. Birincisi fıtri akıl yani insanın yaratıldığı akıl Allah'ın bağışladığı hibe ettiği akıl doğduktan sonra ikincisi de muktesep akıl sonra insanın e, aklını e, tecrübelerle daha geliştirmesi bu da insan kendi aklını tecrübelerle geliştirir. Ne kadar çok tecrübesi olursa o kadar çok aklı ne olur? Genişler. Ve bildiğiniz gibi insanların ömürleri azdır. Bütün e, ömürleri e, bütün şeyleri yaşamaya müsait değildir. Halbuki tarihte birçok bir olay vuku bulmuştur. Bütün bunları yaşaması mümkün değildir. Çünkü ömrü Azdır. Ama bunları okuduğu zaman bunları tefekkür ettiği zaman bunları düşündüğü zaman o insanların ömürlerini kendi ömrüne katmış olur. Ve böylece tecrübesi çoğalır. Bundan dolayı Şafii Rahimullahü Teala Safa dinin naklettiği gibi El-Vafi isimli kitabında Şafii Rahimullahü Teala diyor ki tarih ilmi insanın aklını ziyadeleştirir. Çünkü insan yerinde oturduğu zaman ve tarihteki olayları okuduğu zaman vakialara e, sanki oradaymış gibi okuduğu zaman o kişi sanki oradaymış gibi evinde oturduğu halde sanki oradaymış gibi her şeyi görür. Okuyarak. Dolayısıyla vuku bulan olayları ve tecrübeleri kendi aklına, kendi tecrübesine izafe eder. Sanki kendi yaşamış gibi olur ve tecrübesi artar. Tecrübesi arttığı zaman ne olur? Aynı delikten iki defa ısırılmaz. Ama maalesef insanlar tarihteki olayları bilmediğinden dolayı ibret almadıklarından dolayı onların kıssalarında ibret almadık, almadık almadıklarından dolayı ve okumadıklarından dolayı ve tarihteki olayları bilmediklerinden dolayı aynı delikten bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil, dört defa değil birçok defa ısırılıyorlar. Bir defa ısırılır belki kanatır. İki defa ısırılır kanatır. Üç defa ısırılır kanatırır ama dördüncü defa onu helak eder. Bundan dolayı kardeşlerim nasıl ki göz nur olmadığında bir şey göremiyorsa gözün görebilmesi için güneş lazımsa ve nur lazımsa aynı şekilde Allahu Teala'nın verdiği akıl da aldanmamak için sadece kafi değildir. Akıl Allahu Teala'nın bağışladığı, hibe ettiği akılla birlikte kendi iktisap ettiğin, kendi kazandığın akıl da gerekir. Ve bu kendi kazandığın akıl ise dediğim gibi tarihteki olaylara veya tarihteki olayları vuku bulmuş olayları okuyarak olur. Tarih ilmini okuyarak olur. Şimdi biz tevhid anlatırken ne neyi anlatıyoruz? Mekke müşriklerinin halini anlatıyoruz. Mekke müşrikleri nasıl inanıyordu? Neden müşrik oldular? Neden dinden çıktılar diye anlatıyoruz ki tevhidi anlayalım e, ve yaşayalım diye değil mi? Mekke müşriklerin halleri de bir tarih. Tarih bilmek gerekir. Aynı şekilde kardeşlerim bu, e, tarihte vuku bulmuş haricilerin nasıl düşündükleri, nasıl fırkalara ayrıldıkları en ufak bir meselede birbirlerini nasıl tek, e, tekfir ettiklerini, birbirlerini nasıl hecir ettiklerini bazı kıssalarda dolayı an, e, kıssaları anlatarak anlatacağım. Ondan sonra e, bunu bu kıssalardan alınacak ibretler ve bazı tekfir kaydeleri ve bu zamandaki bazı tekfircilerin hallerinden bahsedeceğiz inşallahü teala. <laughs> bu e, olaylar kardeşlerim üç kitaptan <laughs> cem ettim. Ve bu üç kitap tarih bakımından e, kaynak kitaplar. E, en azından bir tanesi evinizde olması e, muhim bir mesele. Ve zannediyorum ki Türkçe'ye de tercüme edildi. Bir, birincisi İbni Kethir'in El Bidaye ve Nihaye. İkincisi İbni Esir'in El Kamil isimli kitabı. Üçüncüsü de İbn Cevzi'nin El isimli kitabı. Ee, bu kitapla bu vuku bulan bazı olayları bu kitaplardan cem ettim. <laughs>